Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Üçüncü sınıflar için hazırladığımız bilgi yarışması videomuzla sizlerleyiz. Bu videomuzda fen bilgisi ve matematik derslerinden oluşan tam on adet soru hazırladık. Sizlere tavsiyemiz kalemlerinizi ve kağıtlarınızı yanınıza almayı unutmayın. Her bir soru için tam on beş saniye süreniz olacak. Eğer verilen süre yeterli olmazsa videoyu durdurabilirsiniz. Bu gibi eğlenceli bilgi yarışması videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. İlk olarak fen bilimleriyle başlıyoruz. Hazır mısınız? Dünyamızı saran hava katmanının diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? Bilgisayar kullanan bir kişi hangi duyu organını kullanmaya ihtiyaç duymaz? Hangi hayvan doğal ışık kaynağına örnek gösterilebilir? Kuvvet uygulandığında şekil değiştiren, uygulanan kuvvetin etkisi ortadan kalkınca eski şeklini alan maddelere nokta nokta maddeler denir. Boş bırakılan yere ne gelmelidir?
Şimdi ise matematik sorularıyla devam ediyoruz. Aşağıdaki dokuzar ritmik saymaların hangisinde yanlışlık yapılmıştır? on sekiz ve on dokuz sayılarının Roman rakamlarıyla yazılmış biçimi seçeneklerden hangisidir? altı, iki ve üç rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek en büyük sayı hangisidir? Bir çiftlikteki beş yüz doksan tavuğun üç yüz kırk tanesi satılmıştır. Çiftlikte kaç tavuk kalır? Okuldaki törene iki yüz kırk erkek öğrenci, erkek öğrencilerin seksen beş fazlası kadar da kız öğrenci katılmıştır. Törene toplam kaç öğrenci katılmıştır? on sorudan kaç tanesini bildiğinizi yorumlara mutlaka yazın. Bir bilgi yarışması videomuzun daha sonuna geldik. Bulmaca keyfine devam etmek istiyorsan ekrandaki videolardan birine tıklayabilirsin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.